Arkadaşlar merhaba, ofisteki mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pide yapacağım, peynirli pide yapacağım. Öncelikle hamurumuzu yoğuracağım. 7 su bardağı un koydum arkadaşlar. Şöyle bir paket mayamı koydum arkadaşlar. Şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı tuzumla sıcak suyumla birlikte şöyle bir karıştıralım kuru malzemeleri. Ilık suyumla birlikte hamurumu hazırlayacağım. Aşamaları birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Şimdi birazcık da tezgahta bu şekilde yoğuracağım, özleştireceğim hamurumu. Birkaç dakika bu şekilde yapmamız yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi leğenime koyacağım. Ağzını sıkı şekilde kapatacağım. Mayalanmaya bırakacağım arkadaşlar. Mayalanma süremiz konusunda arkadaşlar ben belli bir saat vermeyeceğim. Kabardıktan sonra mayalanmış demektir. Herkesin ortamına göre değişir. Şimdi yarım saat 45 dakika demeyeceğim. O yüzden kabardıktan sonra mayalanmış demektir. Ondan sonra birlikte yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yapacağımız pidemizin içine koyacağım malzemeyi hazırlıyorum. Bir kalıp beyaz peynirim vardı arkadaşlar. Çok az bir miktarda kaşar rendeledim. Üzerine de bu şekilde koyacağım için çok fazla şey yapmadım, koymadım içine yani. Bu şekilde böyle çatalla eziyorum arkadaşlar. İçine de 2 tane yumurta kırıyorum arkadaşlar. Hem yumuşak bir dokusu olsun hem de pidemize farklı bir lezzet katması açısından. Yine onu da bu şekilde karıştırıyorum. İçimiz hazır arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuz mayalanmış. Şöyle bir havasını bir alayım. Çok güzel bir hamurumuz olmuş. Toparlayıp tezgahıma alıp arkadaşlar bezeleri ayıracağım.
Bu şekilde uzatıyorum. Hem pratik oluyor arkadaşlar. Çok büyük olmamakla birlikte tepsimize göre beze yapacağımız için bu şekilde ayırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurlarımızı kestim. Bu şekilde yapıyorum. Yavaş yavaş göstereyim size. Altına doğru kıvırıp gördüğünüz gibi bir daha göstereceğim size. Bu şekilde katlıyorum. Bu şekilde yuvalayarak altına getiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bezelerimiz oldu. Arkadaşlar, bu pidemizden 5 kişilik yapacağım. Kişi başı ikişer düşecek. Arkadaşlar, bezelerimizi yuvaladım. Şimdi açmaya başlıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. İç malzememi koyacağım. İç malzememin içinde arkadaşlar beyaz peynir, kaşar peyniri ve yumurta var. Anlatmıştım bunu. Şimdi kapatacağım arkadaşlar. Bu şekilde buradan içe doğru, içe doğru. Tekrar yine burayı şöyle birleştireyim. Çatalımızla. Burayı bu şekilde sıkıp birazcık böyle uzatıyorum arkadaşlar. Tepsimi arkadaşlar bu şekilde koyacağım.
Sıra sıra hepsini bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bir tane daha göstereceğim. Oklavamla bu şekilde yuvarlaklaştırıyorum. Birazcık açacağım. Kenarları biraz kalın olduğu için kenarlarına kenarlarına doğru. İç malzememi koyuyorum. Şöyle birazcık yaymak istiyorum. Yine arkadaşlar bu şekilde içe doğru içe doğru yapıyorum. Burayı birleştiriyorum ucundan. Bu şekilde birazcık sündürüyorum hamurumuzu. Tepsime alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde diğerlerini de yapmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsiye dizdim bu şekilde. Bir 15 dakika beklettim tepsi mayamız gelsin diye. 8, 12 tane çıktı arkadaşlar tane olarak. Yani yaklaşık 6 kişilik kadar diye düşünüyorum ben. Şimdi fırına atacağım arkadaşlar. Kenarlarını yumurtanın sarısına bulayıp. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi pidelerimizin üzerine yumurta sarılarımızı da sürdüm. 200 derece önceden ısıttığım fırına gönderiyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsimiz fırından birer birer çıkarken bu şekilde tereyağıyla yağlıyorum. Sıcak sıcak ki erisin diye. Arkadaşlar, ofisi koku öyle bir sardı ki size kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yiyenlere şimdiden afiyet şifa olsun.